Bu videoda birbirinden farklı Roblox oyunları oynayacağız. Ama tek fark bunlar çakma. Bazısı gerçek Roblox'a yakın, bazıları ise seni güldürecek derecede saçma olacak. Hazırsanız ilk oyundan başlayalım. Ve ilk oyunumuz başladı arkadaşlar. Bu arada bu karakter niye böyle kare ya? Ben daha şey daha kaliteli bekliyordum da neyse önemli değil. Yani Minecraft mı Roblox mu belli değil. Bu arada para bulduk. Konuşurken para buldum yanlışlıkla. yüz yetmiş bir altınımız var şu anda. Gayet iyi bu arada, gayet iyi. Oo, gerçek Roblox'taki gibi buradan skin alabiliyoruz galiba. O zaman ben oradan e, Foxy'yi alayım. Foxy bilenler bilir zaten. Ama maalesef altınlıymış. Tahmin etmeliydim altınlı olduğunu. Neyse bizim bizim paramızla gelen bir şey var mı? üç yüz, dört yüz, üç yüz elli galiba yok. Aha, bu, aha yüz elli T L şu varmış. Tamam biz bunu alalım ya. Hiç yoktan iyidir. Adamın keli görünmesin var o anlamda, yoksa önemli değil benim için. Şuradan çıkalım o zaman. Evet, kafesten çıkış yolunu bul. Bu oyun bu arada şu an görmüş olduğunuz oyunun kopyası. Yani tıpatıp aynısı yani. Şuna bakar. Şuradaki şişko polisi zaten bilenler bilir. Dişlere bak ya, bizi yiyecek gibi bekliyor oradan. Bu arada şapka almasa mıydık ya, neyse. Şuradan çıkalım, biraz oyunu inceleyelim. O direkt şey gibi gidiyor. Gerçek orijinal oyundakiyle aynı gidiyor. Evet, aynı gidiyor. Ben buraları biliyorum çünkü gerçek Roblox'ta oynamıştım. Yani birçok kişi de oynamıştır zaten, bayağı popüler bir oyun. Evet, şu an bayağı akıcı gidiyor bu arada. Düşündüğümden daha iyi gidiyor oyun. Oynayışı da gayet iyi. Evet. Bu neymiş? Yok, reklam izlemeyeceğim tabii ki de. İhtiyacımız yok zaten, mükemmel bir şapka aldık. Ama yine de Foxy şapkasını alsak iyi olabilirdi benim için. <gasps> Oo, orada aşağıda aşağıda. Ee, ben nereye gideceğim? Lan. Lan geliyor. Şu ortadaki hızı alalım bari. Evet, işte bu. Tamam, bu saatten sonra beni yakalayamaz gibi. Ben hayır. Nasıl? Ha, tamam tamam devam edelim. Ben orada şey oldu yanlışlıkla. Evet, şuradan girebiliyor muyuz? Yok. Geliyor bu, halen geliyor. Merdivenden de çıktı. Gelsin. Aa, şu parayı alayım da ben bari. Tamam, yetişemez artık ya, ben çıkarım. Tebrikler. İkinci kata git. Tamam, hemen gidelim. Ah, lan geldi gel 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 geldi. Ödüm koptu bu arada. Tam dibimden geçti. Şuradan tünelden şöyle şöyle gitsek. Tam tam iyi. Bayağı kolaymış bu arada. Düşündüğümden de kolay çıktı oyun. Birazdan diğer oyunları geçeriz zaten.
Aa, jetpack, jetpack, jetpack. Jetpack çalışıyor mu? Of, efsane bu arada jetpack. E ben nereye gideceğim? Şu borudan mı geç? Lan düşüyordum az kalsın. Bu arada jetpack bayağı iyi. Şimdi o zaman şöyle bir uçalım biz de. Of, efsane. Lan. Lan ne oluyor? Uzay boşluğuna mı düştü? Ben o kadar çıkmamıştım ki. Lan. Oha. Nereye geldik? Oha. Acaba gerçek oyunda da böyle bir şey var mıydı? Ve şimdi ikinci oyuna geldik. Bu oyunu birçoğunuz biliyordur. İkinci oyuna geçmeden önce ufak bir hatırlatma. Buraya kadar izlediysen kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutma. Devam edelim. Ve Brookhaven'a girdik arkadaşlar. Lan ne oluyor? Ne oluyor şu anda? Oha, silah kullanabiliyoruz. Bayağı iyi. Bu adam çöpçü galiba. Ulan bu arada gerçek Brookhaven'a göre daha bile kaliteli diyebileceğim yani. Şuna bak. Brookhaven'a şöyle bir vuruş şeyi getirmediler ya. Mermi izi bile gidiyor. Kaliteli bu arada gerçekten. Lan zombiler geldi. Ben şunun kellesini alayım ya. Şunlar bir çıkarsa alacağız. Aha, aldım. Şu rütbe yazısı neden Brawl Stars'taki rütbe yazısı, ben onu anlayamadım şu anda. Bakalım biraz haritaya gezelim o zaman, bizim zombilerle işimiz yok zaten. Çok yavaş geliyorlar. Şimdi şu yukarıda bir yerde parti mekanı olacak, ben öyle biliyorum. Aa evet, maalesef açılmıyormuş kapılar, o kadar da değil. Biraz daha gezelim o zaman. <gasps> Oha, mutant zombi geldi ulan. Oha, bu ne? Lan kaç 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 kaç. Bu ne bu ne bu ne? Bir de kendi bloke ediyor lan bu. Çok iğrenç bir görüntüsü var. Ben daha fazla bakmayacağım buna. Direkt gitmemin vakti geldi benim. Oh, hayır geldi hemen yanımda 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 peşimdeymiş lan. Lan lan ölmeyecek bu lan. Nereye sıkacağım ben? Bacağına mı sıkayım? Neresine sıkayım? Kendini savunuyor. Lan gitsene iğrenç yaratık ya. Şuradan inşallah açıl açılmadı. Bu benim peşimi bırakmayacak. Bu benim peşimi bırakmayacak. Arkasından mı vurmalıyız? Ah, daha fazla ben bunu oynayamam. Şimdi oynayacağımız oyun ise bir tane Tycoon oyunu. Çok garip bir Tycoon oyunu. Bayağı sade bir görüntüsü var. Zaten Roblox'un olmazsa olmaz şeylerinden biri Tycoon'dır tabii ki de. Bu arada şu ilerideki şey niye öyle bot gibi yürüyor, ben onu anlayamadım. Aa, yerde Minecraft'taki şeyler var.
Minecraft'taki madenler ne alaka? Şunları şöyle topluyoruz mu? Evet, topladık. O zaman biraz daha toplayalım. Ondan sonra mekanımızı yapmaya başlarız. Şöyle direkt üstüne gelince yapabiliyormuşuz. Oo, gitgide hızlanıyoruz. Evet, iyiymiş. Icon'ımı güçlendirmeye gideyim o zaman. Ve ilk şeyimizi aldık. İkinci şeyimizi de aldık galiba. Evet, aldık. Şimdi bin altı yüz K'mız var. Şuradan evet, paralar gelmeye başladı şu anda. iki yüzlük iki yüzlük geliyormuş. İyi ya, iyi iyi. Şimdi benim ne kadar param var? Tamam, ben alabiliyor muyum? Bayağı kolaymış. Aa, çalışan geldi. Çalışan bizden daha iyi görünüyor. Adamın kaskı bile var. Bizim daha kaskımız yok. Tamam, ben o zaman şöyle bir yol çekeyim. Şuraya sık- okul ne alaka? Okul, okul, okul yazısı geldi sadece. Okul nerede? Sadece şu tabela için ben bin para mı verdim yani, inanamıyorum. Çalışan bu arada iyi çalışıyor, hakkını yemeyelim. Ve şimdi de benim en gerçekçi olduğunu düşündüğüm oyuna geldik. Bu oyunu illaki oynamışsınızdır. Oynamayanlar da yani illaki bir yerde görmüştür. Bu arada şurada adamı düşürdük yanlışlıkla. Neyse, artık bilerek düşürmeye başlayacağım. Bu oyun aga olay şu yani, şöyle gidiyorsunuz, bisiklet sürüyorsunuz ve bayağı gerçekçi. Hatta şunu bir düşürelim. Nerede? Aha, düşürdü bir tık. Şunu da düşürelim. Japonca şeyler giymiş. Şunu da... Oo, yeni şey geldi. Zıplamayı zaten biliyoruz ya. Daha zıplamayı öğretiyorlar bize. Kaç tane adam devirdim bu arada. Bu online değil bence. Bunların hepsi bot. Şunlar baksın abi. Hepsi çok yavaş gidiyor. Şimdi hemen gidelim gidelim gidelim. Speedrun, hemen speedrun. Bayağı iyi. yüzde yetmiş sekize gelmişiz bile. yüzde yüze geleceğiz. Şunu da bir öldürek şurada. Şöyle bir efsane bir dönüş. Şöyle checkpoint'i aldık. Aşağı gidiyoruz. Ve yüzde doksan dörtteyiz ve bitiyor. Bitiyor ve bitti. bir dakika iki saniyede oyunu bitirdik. Yani gerçeğe kadar uzun sürmesi de gayet kaliteli. Şimdi oynayacağımız oyun arkadaşlar Blade Ball. Ben Roblox kapanmadan önce bayağı bir oynuyordum açıkçası bu oyunu. Çünkü yani neden olmasın yani, topları vuruyorsun yani. Eğlenceli bir oyun. Evet, başladı şu anda, ormanda başladı. Top nerede top? Top şu elemanda bize gelecek. Tamam. Tamam, gitti. Bir daha gel gel gel. gel. <gasps> İyi iyi. Rakip iyiydi. Ben öldürdüm onu. Ben öldürdüm. Gel bakalım. <gasps> Ne? Tıkladım ben. Arkadaşlar az önce gerçekten bug vardı. Ben şimdi bu adamların içinden geçeceğim. Gel lan buraya, at lan bana, bana at, yanına geliyorum. Gel gel gel. Lan gelsen bana atsanıza. Bu son, bu cidden son. Eğer bir kez daha mouse takılırsa bu önce mouse'u kıracağım, sonra oyunu kapatacağım. Tamam, gel bakalım.
İşte bu ya. İşte böyle rahat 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 gelsin, ben vurayım bak. Böyle abi böyle öldürdük birini, tamam. Şimdi top, neyse tam vuruyordum da gitti. O bana geldi o. Hadi bakayım. Lan ne oldu? Adam ne yapıyor? Hile mi lan o? Oha. Adam galiba bu oyuna bile para yatırmış. Gel gel gel. Cidden kapatmanın vakti geldi. Ve şimdi oynayacağımız oyun bir oyundan ziyade şu Roblox'taki ilk karaktere, yani Bakombo'ya işkence etme oyunu. Şöyle yumrukluyoruz yani, başka bir olay yok oyunun. Çok garip olduğunu farkındayım. Koltuğa vursak yine ölüyor. Bu, bu kadar garip bir oyun hangi insan yapabilir ki? Galiba bunu yapan kişi artık şu Bakon'u görmekten bıkmış. Kafaya kafaya, evet. Evet, oyunun olayı bu kadar galiba. Sadece biz Bakon'u yumrukluyor muyuz? Başka bir şey yok mu cidden? Bu kadar basit olamaz. Aa tamam, tablodan bu kadarmış. Ve çakma Roblox oyunları buraya kadardı. Eğer video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip ekranda çıkan videoya tıklayabilirsiniz. Hoşça kalın.